Bir davetle başlayan vakitsiz bir aşk uçuşu. Miraç, Rab'den kullarına armağanlar getiren bir gece yolculuğu. Çıkmaz yollarımızı göklere bağlayan tertemiz secdelerimiz. Miraç, ruhumuzu yalnızlıktan sıyırıp günde 5 kere Allah'ın davetine taşıdığımız vakitlerimiz. İçimizde hiç sönmeden yanan kandillerimiz ve arınmış bir ruhla geceler ve günler boyu Resulullah'ın emanetiyle kanatlanışımız. Bugün Miraç Kandili, ayetlerinden bir kısmını göstermek için geceleyin kolunu yürüten ve günde 5 vakit miracı kullarına hediye eden Allah'a hamdolsun. Miraç Kandiliniz mübarek olsun.